<clears throat> Arkadaşlar herkese merhaba. Online kombi tamir eğitimleriyle alakalı çok fazla sayıda başvuru geliyor, talep geliyor. Hocam sen de bu e, online kombi tamir kursunu ver diyen arkadaşlar çıkıyorlar. Bununla alakalı daha öncesinde bir video yayınladım. Ama <clears throat> e, bir de canlı yayın yapalım istedim. Değerli arkadaşlar, online kombi tamir eğitimi diye bir şey kesinlikle, kesinlikle ve kesinlikle üç defa ard arda söylüyorum. Online kombi tamir eğitimi olmaz. Bu mesleğe yapılan bir hakarettir. Bizlerin emeğine yapılan bir hakarettir. Bizlerin emeğini kesinlikle ve kesinlikle hafife almaktır. Bizim vermiş olduğumuz kombi tamir kursları tamamen uygulamalı ve birebir şekilde oluyor. Bazı istisnalar dışında grup eğitimleri de yapıyoruz tabii ki. Örneğin online kombi tamir eğitimi olsun. Şu anda yapmış olduğumuz işlem. Şu anda sizleri ben canlı yayına aldım. Videoya aldım mesela. Ben kombiyi size anlatacağım. Siz de online olarak bu kombiyi öğrenmiş olacaksınız. <clears throat> Diye bir şey yapsak. Bir şey desek. Şimdi ben desem ki değerli arkadaşlar, işte genleşme tankına hava basacağız. Peki tamam, genleşme tankına hava basacağız. Nasıl basacağız? E pompayı getireceksin, buradan bağlayacaksın, havayı basacaksın. E burada bastın ama bu sistem kapalı sistem. Sen kapalı sisteme basınç veriyorsun. Ne olacak bir süre sonra? Bom. Ama biz bunu uygulamalı olarak göstersek. <clears throat> Geliyorsun önce buradaki siboba basıyorsun. Sibop'tan hava mı çıkıyor, su mu çıkıyor, hiç mi bir şey çıkmıyor. Tesisatta bir boşluk oluşturuyorsun, bir açıklık oluşturuyorsun. Bu açıklık sayesi, sayesinde buradan bastığın hava, buradan bastığın tesisattaki suyu önce bir atıyor. Burası boş kalacak, genleşme tankı boş olacak. Ee, ve bu Boş olduğu zaman sen buradan basıncı ölçeceksin. Tesisattaki suyu kesinlikle sistemden çıkartıp e, tankın basıncını ölçeceksin. Gibi gibi şeyleri ben online olarak burada anlatsam da bu müşteriye gittiğiniz anda anında e, affedersiniz cortlayacaksınız. An, o anda vay benim başıma, vay benim giden parama, şimdi ben bu işten nasıl çıkacağım, nasıl kurtulacağım diye inanın başınızı taşlara vurursunuz. Böyle bir şey olmaması adına bu tarz tuzaklara düşmeyin. Bu tarz e, mesleği ayaklar altına alan e, faaliyetlerde bulunanlara tenezzül etmeyin. Bir eğitim ihtiyacınız varsa gelin, uygulamalı olarak bu ürünü sizinle beraber sökelim. Yani bu ürünü paramparça edin ki burada burada e, bizim ne cihazlarımız mahvoldu eğitimlerde. Adam geldi, yoğuşmalı eşanjörün <clears throat> e, özür dilerim, yoğuşmalı kombinin yoğuşma eşanjörünü, ana eşanjörünü adam burada yaktı, kavurdu. Patladı yani ana eşanjör. Yani eğitime veriyor bin lira, şu eşanjör bin beş yüz lira. Ama biz yine de dedik ki sen bunu yaktın mı kardeşim? Sen bunu bozdun mu? Sen aslında bunu bozmayı değil, sen şimdi edindiğin tecrübeyle bunu nasıl bozmayacağını öğrendin diyoruz. Bu yüzden bizim eğitimlerin online ol- olmamasının sebebi uygulama olmadan bu işin olmayacağıdır. Uygulama olmadan kesinlikle ve kesinlikle bu iş olmaz, yapılamaz. Ee, boş yere paranızı kaptırmayın. Bizim videoları izleseniz sizin için daha çok bilgi e, kaynağı olur. Yani özel olarak istediğiniz videolar varsa onları da çeker. <clears throat> Sizin için yayınlarız. Ee, ama bu iş uygulama olmadan olmaz değerli arkadaşlar. Yani ben sana bu ürünü söktürmeden, şuradaki kablonun omaj değerlerini sana ölçtürmeden, şuradaki kablonun omaj değerlerini ben sana ölçtürmeden, bu kablonun üzerindeki yazan değerleri ben sana öğretmeden sen sahaya çıkamazsın. Sen sahaya gidemezsin. Buradaki elektrotları değiştirmeden, elektrotların arasının kaç milimetre olacağını bilmeden, e, topraklamanın ne olduğunu bilmeden, işte e, buradaki klepenin ne olduğunu bilmeden Değişken devirli fanların nasıl çalıştığını bilmeden, bu ürünü eline almadan, ölçmeden, gerek ölçü aleti gerek osiloskopla <clears throat> bu gaz valfinin giriş çıkış basınçlarını ölçmeden, bu gaz, gaz, e, gaz analiz cihazıyla buna ayar yapmadan, bu cihazın elektronik ölçü aletiyle e, ölçüm, ölçümünü yapmadan, şu pompanın ölçü aletiyle ölçümünü yapmadan, şuradaki üç yollu e, vanayı ve motorunu komple değiştirmeden ve bu vananın üzerinde e, yazanları okumadan, yani okumayı, e, şuradaki şemayı çözmeden sen kesinlikle ve kesinlikle sahaya çıkamazsın arkadaşım. Yani şunu sökmeden gelip buraya, bunu sökmeden asla ve asla sahaya çıkamazsın. Buradaki her bir kablonun değerlerini bilmeden, şu iki kabloda ne göreceksin, şu ikisinde ne göreceksin, işte bunları hangi ölçü aletinin hangi kademesinde ölçeceksin, bunları görmeden, şu yoğuşma sifonunu diş fırçasıyla iyice bir için dışını temizlemeden, yani bir yoğuşmalı cihazın fanını değiştirmeden, tankı buradan komple söküp indirip değiştirmeden, şuradaki elektrotları dediğim gibi yine değiştirmeden, işte e, vesaire vesaire, hava purjörünü burada değiştirmeden, bunları bunları yapmadan sahaya çıkmayın arkadaşlar. Yani şu ürünün alt bağlantı bloğunu sökmeden, emniyet ventili nasıl değiştirilir, nasıl temizlenir, yoğuşma sifonu nasıl temizlenir, plakalı eşanjör nasıl sökülür, plakalı eşanjörde kaç plaka vardır, her plakanın ee, işte kaç plaka olduğu zaman kaç kilowattlık bir üründür, doldurma musluğu arızaları nedir, doldurma musluğu nasıl değişir. Bunları öğrenmeden dışarı çıkmayın. N T C sensör nedir? Ne işe yarar? Sıcaklıkla bağlantısı nedir? Ateşleme trafosu sağlam mı değil mi ölçü aletiyle ölçmeden, dışarıdan enerji verip çakmaklar çakıyorum diye bakmadan bu işi öğrenemezsiniz. Birebir olmadan öğrenemezsiniz. Buradaki fana gelen kabloları ölçmeden bu işi öğrenemezsiniz. Mümkün değil. Örneğin burada bir şofben var. Bu şofbeni bağlayacaksın. Bunun içini komple söküp dağıtıp paramparça edeceksin vidasına kadar. Sonra geri toplayacaksın. O zaman diyeceğim ki evet, eğitimin yüzde üçü bitti. Sonra geldim buraya.
Vaillant V U V güzel bir üründür. Eğitim için çok ideal bir cihazdır. Sen kalkıp bu ürünün plakalı eşanjörünü söküp takmadan, temizlemeden dışarı sahaya çıkamazsın. Bu cihazı ne yapacaksın? Sökeceksin, takacaksın ve bu ürün ne olacak? Kaçıracak. Bir daha söküp takacaksın. O renkleri yenileyeceksin. Teflon saracaksın, gene kaçıracak. Uğraşacaksın, uğraşacaksın burada. Biz göstereceğiz nasıl olduğunu. Sen uğraşacaksın, uğraşacaksın, takacaksın. Ondan sonra müşteriye gittin mi ne yapacaksın? Rahat edeceksin. Ama sen bunu online olarak görürsen ancak bunu sanal dünyada takarsın. Gerçek dünyada takamazsın. Şu üç yollu nasıl sökülür? Gaz valfinde, sigmalarda nasıl gaz ayarı yapılır? Bunları sen sanalda gördüğün zaman gerçekte yapamazsın. Mümkün değil böyle bir şey. Yani şu gaz ayarını yaparım diyen kaç tane adam var ya. Hele ki online eğitim alacaksın. Gideceksin, gaz ayarı yapacaksın. Böyle bir dünya yok. Vaillant V U V türbün nasıl değiştirilir? İşte okuyucuda enerji nasıl okunur? Kart sağlam mı? Kart mı arızalı? Türbün mü arızalı? Gibi gibi ölçüm değerlerini nereden bileceksin? Şu kartı nasıl ölçeceksin? Geleceksin önce bu kombiyi paramparça edeceksin. Mahvedeceksin bu kombiyi. Vidasına kadar sökeceksin. Ondan sonra takacaksın, toplayacaksın. Olmayacak. Komple tekrar söküp komple tekrar takacaksın. Anca o zaman diyeceksin ki evet bu üründe e, el alışkanlığı kazandım diyeceksin. Sonra geldin burada E C A'lar var. E C A'ların kırmızı kutusu. Kırmızı kutunun ölçüm değerleri nedir? Nasıl ölçülür? Arızalı mı değil mi? Sağlam mı değil mi? Kırmızı kutuyu söküp takacaksın. Fanı söküp takacaksın. Yani bunları, bunları yapmanız lazım. Şu ürünü komple buradan açacaksın. Elektrotlarını değiştireceksin. İyonizasyon elektrodunu, ateşleme elektrotlarını değiştireceksin. Genel bakımlarını yapacaksın. Ondan sonrasında diyeceksin ki evet ben yoğuşmalı cihaza dokundum. Yani sen şu cihazı almadan, bunun içini bununla temizlemeden sen bunu sanalda gördüğün zaman müşterinin yanında bocalar durursun. Bu olmaz. Bu mesleğe bir hakarettir. Bu tarz eylemlere kesinlikle girmeyin. Yani katılmayın. Açık açık söylüyorum. Yani siz bu yoğuşmalı cihazı komple sökmeden, dağıtmadan, içini temizleyip bakımını yapmadan, bu eşanjörün içerisindeki e, yapının bozulup bozulmadığını görmeden, siz bu cihaza baca gaz analiz cihazıyla ayar yapmadan, şurada gaz valfinin nasıl ölçüleceğini bilmeden, gaz valfinin çalışma prensibini bilmeden, yoğuşmalıların gaz valfi biraz ayrıdır diğerlerine göre.
Değişken devirli fanlar, bunlar ayrıdır. Şu pompayı nasıl sökerim, nasıl takarım, ölçerdim, nasıl ölçerim. Yani şu pompayı ben burada sana elli tane göstereyim böyle sökülmesini. Ama sen dışarıya çıktın mı bunu yapamazsın. Müşterinin yanında aa pompa sökülecek dersin, lak diye bir anda açarsın. Ondan sonra foşur bir buçuk barlık su hem oradan çıkar, hem müşteriye rezil olduğunda kalırsın, hem de kombinin kartı martı ıslanır, bir de enerji varken yaparsın, hop küt gitti. Bu böyle olmaz. Geleceksin buraya, burada ne yapacaksan yapacaksın, uygulamalı olarak mahvedeceksin kombiyi, paramparça edeceksin. Gerekirse bu kombi mahvolacak, bir daha toplanamaz duruma gelecek. Belki biz iki bin lira, üç bin liralık kombimizden olacağız, on bin liralık kazanımızdan olacağız. Ama sen bu işi öğrenip dışarı çıktığın zaman diyeceğiz ki evet, biz bir arkadaş yetiştirdik, bir kursiyer, bir teknisyen yetiştirdik ve o teknisyen bu hataları yapmadan dışarıda çalışıyor, dışarıda e, tamiratını, teknik servisini yapıyor. Bu bizim için yeterli. Yani bir iyonizasyon elektrodunun nasıl çalıştığını bilmeden, iyonizasyon elektrodunun ölçü aletiyle seri ölçümü hangi kademede ölçersin, kaç e, değer görürsün, İşte kart mı arızalı yoksa iyonizasyon elektrodu mu arızalı, elektrotta fiziksel çatlaklar var mı? Ben sana buna, bunları göstermeden sana buradan desem ki bak şurada gördün mü, bu böyle, işte bu böyle olursa bunu değiştir. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Mesleği ayaklar altına almayın. Mesleğe hakaret etmeyin. Uyarın arkadaşlarınızı ve değerli arkadaşlar, dediğim gibi online eğitim tarzı şeylerden de uzak durun. Kıymetli arkadaşlar, bilginiz olsun. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.